Merhaba arkadaşlar. D G S sınavında çıkan altıncı sorunun çözümüyle sizlerle birlikteyim. A, B ve C rakamları ile oluşturulan iki basamaklı doğal sayılar için B A artı A C küçüktür A B artı B C, C B artı B A küçüktür B C artı C A eşitsizlikleri veriliyor. Buna göre aşağıdaki sıralamalardan hangisi doğrudur diyor. Şimdi arkadaşlar bu iki denklemi ilk önce çözümleyerek açalım. Bunlar denklemlerdeki her sayılar iki basamaklı sayılar olduğu için çözümlerken sayıların sol tarafları birler basamağı, sağ tarafları onlar basamağı olacak şekilde çözümleyeceğiz. Örneğin B A'yı biz on B artı A şeklinde açacağız. A C'yi on A artı C, A B'yi on A artı B, C B'yi on C artı B, B A'yı daha önceden açmıştık. B C on B artı C, C A da on C artı A şeklinde bunların açılımını yapıyoruz arkadaşlar. Artık B A, A C gibi ifadelerin yerine bu açılımları yazacağız. Bu açılımları iki eşitsizlikte de yerlerine yazalım. B A dedik. B A yerine on B artı A yazacağız. A C yerine on A artı C küçüktür on A artı B artı on B artı C. on B artı C şeklinde yazacağız. Şimdi burayı bir düzenleyelim. Şuradaki A'ları toplayalım. on B artı on bir A artı C küçüktür. Burada da B'leri toplayalım. on A artı on bir B artı C. Buradan arkadaşlar eşitsizliğin her iki tarafında C'ler bulunduğu için aynı işarette C'ler birbirini götürdü. on A'yı bu tarafa atalım. on bir A eksi on A küçüktür. on B'yi de karşıya atalım. on bir B vardı burada. Eksi on B oldu. Bunları birbirinden çıkarırsak geriye A küçüktür B kalacak arkadaşlar. Bu ilk eşitsizlikteki çözüm oldu. Peki ikinci eşitsizliğe bakalım. İkinci eşitsizlik neydi? Hemen bakalım. C B artı B A, şuraya yazalım. C B artı B A küçüktür B C artı C A'ydı. Bunları da yukarıdakiler gibi açarsak on C artı B artı on B artı A küçüktür on B artı C artı on C artı A. Buradan B'leri toplayalım. on C artı on bir B artı A küçüktür. Burada da C'leri toplayalım. on B artı on bir C artı A. Burada da A'lar işaret bakımından denklemin her iki tarafında da olduğu için eşitsizliğin her iki tarafında da var. O yüzden A'lar birbirini götürdü. Burada on bir B kaldı. Bunun yanına hemen on B'yi işareti değişecek şekilde koyalım. Burada da on bir C kaldı. Yanına da hemen on C'yi eksi olacak şekilde yerleştirelim. on birden on çıktı. Bir tane B kaldı. on birden on çıktı. Bir tane C kaldı. Bu da ikinci çözüm oluyor. Şimdi biz bunları karşılaştırırsak, bütün sayıları A, B, C'yi karşılaştıracak olursak arkadaşlar, B ortada kalıyor. Neden? İlk kısımda B A'dan büyük, ikinci kısımda da B C'den küçük. O yüzden B bu ikisinin ortasında kalıyor. B A'dan daha büyük olduğu için A küçüktür B yazdım. En büyük sayı da C olduğu için onu da en büyük olarak yazdım arkadaşlar. Cevabımız bu şekilde oluyor. Bir sonraki D G S sorusunun çözümüyle daha sizlerle birlikte olabilmek dileğiyle kolaylıklar dilerim.